Ee, yeni bir haftaya başladık ama tabii dünyada özellikle Asya piyasasında işlemler bizden saatler önce başlıyor. Ee, Asya piyasasındaki işlemler bizim bugün nasıl bir sürece gireceğimizin de göstergesi. Özellikle altın. Altın bir kez daha rekorla başladı. Rekorları kırarak ilerliyor altın fiyatları. Peki nereye kadar? Bu sorunun yanıtına bakacağız. Değerli bir yayın konuğumuz ekonomist Şirin Sarı bizi bekliyor. Şirin Hanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gökhan Bey. İyi yayınlar, iyi haftalar.
Çok teşekkür ederim. E, altın yine rekor kırdı. Yine yükselişte, yüzde birin üzerinde bir yükselişle başlamış gibi duruyor. Nereye kadar gidecek bu yükselişler?
Evet, biraz önce üç bin üç yüz seksen beş dolarla yeni bir zirve gördük ons altında. Ee, yükseliş devam ediyor çünkü ticaret savaşlarının, bu tarife savaşlarının e, nereye evrilebileceği tam olarak e, tahmin edilemediği gibi e, önümüzdeki aylarda artık ekonomik büyümeye dair de e, endişeler ortaya çıkmaya başladı. Avrupa'da, Amerika'da.
Hı hı.
Avrupa'da tam tersi düşük enflasyon ve düş-, e, yüksek işsizlik. E, önümüzdeki Amerika'da ise tam tersi e, düşük işsizlik ve e, yüksek enflasyonun ön plana çıkması bekleniyor önümüzdeki süreçte. Bunların hepsi tabii altında belirsizlik yaratıyor. Bu sabah itibariyle Çin'den e, politika faizinin açıklandığını gördük. Değişikliğe gitmedi. Tabii ki Çin'in de amacı bu ticaret savaşları içerisinde yuanın değerli kalmasını sağlamak. E, Asya seansına baktığımızda Japonya'nın, Japonya'da düşüşlerin olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Borsası, borsasında düşüşler var ama Japonya'nın da tam tersi güvenli liman arayışı içerisinde altınla beraber yükselişlerin olduğunu görüyoruz. E, bu hafta daha çok güvenli limanların değerlenmesiyle, hatta yeni tarihi rekorların gelmesiyle başladık diyebiliriz.
Hı hı. Devamı gelecek o zaman. Bu hafta da yine biz altınların, altının yükselişine tanık olacağız.
E, muhtemelen olacağız çünkü altında soluksuz bir yükseliş var. Burada merkez bankalarını zaten aylardır konuşuyoruz. E, neredeyse beş yıldır zaten sürekli Merkez Bankası alımlarını gerçekleştiriyor ama e, bunu gören bireysel ve kurumsal yatırımcıların da artık altın tarafına katıldığını görüyoruz.
Hı hı. Evet.
E, bir de liderlerin tabii kendi içerisinde tarife savaşlarında anlaşamaması. Bu hafta e, Amerika'dan bir ekip Hindistan'a görüşmeye gidecek. Çin'in de alternatifleri aranmaya başladı. En, en yakın alternatif ülkesi de Çin, Hindistan olarak görünüyor.
Hı hı.
Ama Hindistan'ın tabii bu noktada anlaşması, tarifelere olan katkısı pozitif olacak mı? Yakından takip edeceğiz. Yine konu tarife savaşları, jeopolitik riskten hiç bahsetmedik bile Gökhan Bey.
Evet. Ee, bir de şunu soralım. Tabii şimdi bizi izleyen izleyicimiz muhtemelen şu soruyu da soruyordur. Altın için e, alım zamanı mı yoksa satım zamanı mı? Ne yapmalı bu noktada küçük yatırımcı?
Ee, yılbaşından bu yana neredeyse yüzde otuzu geçti değer kazanımı. Hem dolar bazlı hem de T L bazlı baktığımızda yıla çok hızlı başladık ilk dört aylık süre içerisinde.
E, o yüzden fiyatların oturmasını beklemek aslında bir noktada daha değerli. E, çünkü e, zirveden alabilme ya da e, beklen, beklenti, beklediğimizin dışında bir alım gerçekleştirmek e, panik yaratabilir. E, o yüzden portföyleri tabii altın eklemek bu noktada, bu süreçte önümüzdeki bir yılla üç yıllık süreç içerisinde değişen bir dünya düzeni içerisindeyiz. Altın önemli olmuş olacak ama tabii fiyat açısından baktığımızda hızlı bir yükseliş var. Fiyatların oturmasını beklemek, bu ticaret savaşlarında en azından bir yol haritasının belirlendiği bir dönemi beklemek daha doğru olacaktır.
Ee, biraz da aslında piyasalara baktığımızda borsalar tabii. Biz geçtiğimiz haftada borsalarda çok inişli çıkışlı bir grafik görmüştük. Ee, yeni bir haftaya başlıyoruz.
Evet.
Tabii Asya piyasalarındaki durumu da bir alalım ama Borsa İstanbul nasıl başlayacak sizce bu haftaya?
Evet, e, Asya seansına paralel olarak e, bir miktar bizim tarafta da yatay bir e, açılış bekleyebiliriz. A B D cephesine baktığımızda orada vadeli taraflarda satışların olduğunu görüyoruz. E, nitekim e, borsada e, biliyorsunuz geçtiğimiz hafta bizim Merkez Bankamızın kararı vardı. Orada mevduat tarafında aslında önemli bir e, yol ayrımı var. E, Borsa İstanbul'un bir miktar daha göz ardı edilebileceğini söyleyebiliriz önümüzdeki süreçte yatırımcılar açısından. E, Ama yine de yurt dışı borsalarına göre daha güçlü bir seyrin olduğunu görüyoruz. Burada da dokuz bin iki yüz dokuz bin üç yüz bandını Borsa İstanbul'da yakından bir destek bölgesi olarak takip edeceğiz. Yukarıda ise dokuz bin beş yüzün üzerinde kalıcı olmasını bekleyeceğiz yükselişler için.
Konuşmaya devam edeceğiz. Tabii altın özellikle gündemimizde, tarifeler, ticaret savaşı e, gündemimizin sıcak başlığı. Sayın Sarı, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. İyi bir hafta dileyelim.
Sağ olun, iyi haftalar Gökhan Bey, iyi, iyi çalışmalar.
Çok teşekkür